Her gün sevdiğim kızın mezarına gidiyorum. Bundan tam bir ay önce bugün toprağa verdim. Hayallerimiz vardı. Çıkamadık işin içinden. 5,5 aylık bir lösemi teşhisi konuldu. Her şey güzel gidiyordu. Hayallerimizi de kuruyorduk. Bu yaz için. Nakil olması gerekiyordu. Nakili de oldu. Ve daha sonra bir an tam 1,5 gün içerisinde hayata veda ediyor. Ve ben ona söyleyemediklerimi her gün mezarında söylüyorum. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bunu herkese söyleyeyim daha doğrusu. Geç kalmayın hiçbir şey için. Zamanı varken elinden tutun.
Aşk mezara kadar, sakın ha gitme. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.